Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Yüzarsif. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, geçenlerde duydum. Geceleyin işte savaş topunda, yani şu anda gece e, sıfır sıfır on dört, yani saat on iki çeyrek geçiyor. E, o yüzden <laughs> yavaş konuşuyorum. Evet arkadaşlar, bugün bunu deneyeceğiz. Ben Daryl'da birkaç maç attım ve yirmi bir rütbe yaptım, yani güzel. Ve e, başlamadan önce de ya seviniyorum ya, şu tür kostümleri aldığımı çok seviniyorum. Ee, neyse ben Daryl'la kasmaya devam ediyorum. Şimdi oyuna geçelim. Ee, bir daha sonra Genie çıkmıştı. Onun videosunu çekmeyi unuttum. Ya şey gelse olmuyor muydu ya? Frank yok mu? Süper. Tamam, süper. Süper takım. Devam edelim şöyle. Ee, şöyle mi var? Aa. Nedense daha yeni yeni gördüm. Ee, evet. Şuradan şuradan gidelim. Tamam, ultim de dolduysa. Şöyle. Atamadım ya, orada bekledim. Ama. Tamam, süperiz. Şu şeriye dikkat etsek nasıl diyor? Yani şu anda da ben şuradan diyorum. Şöyle gitsem diyorum. At onu işte bu. Ver, pası ver, pas ver. Süper, sen bu sefer de ben pas. Şöyle. Ah be. Ah, şey de yıldız güçlü bir de. E, iyiymiş. Daha nasıl diyeyim? Tamam. Topu aldım. Tamam, kaçın hadi hadi. Hadi yaparız ya, ne olur bak. Eksi yemek falan istemiyorum. Hem de videodayım. Aa zaten aa bir sıfır öndeymişiz. Ben <laughs> gerideyiz sanıyordum ama.
Spike iyi oynuyor. Hadi Spike'cığım. Hadi. Hadi. Süper. on saniye dayanın beyler. Ya on saniye dedim. iki saniyede gol attınız. Süpersiniz, yemin ediyorum. Öğre e, e, nereden çıktı? Evet arkadaşlar. E, demek ki doğruymuş. O zaman biz de kasmaya devam edelim. Belki bunu bir yirmi iki falan yaparız. Evet, yapabileceğimizi düşünüyorum ben. Evet, yaparız yani. Yani kasmak bizim için kolay. Bir de sizler de aşağıdan abone olup like atmayı unutmayınız. En son elli beş abone mi ne bulmuştuk. Sonra neden kırk yediye düştüğümüzü bilmiyorum ama bir daha bu olmasın. O ikimiz de tıknazız. Hayırdır arkadaşlar. Ee, sen şuradan önlerini mi aslan diyor. Ben de şu Rosa'yı alırım. Alamayacağım. Neyse, Nita var. Nita oradan. Kalbim yaralı. Ya şuradan düzgün atlar seçin ya. Vallahi şuradan düzgün atlar seçin ya. Bir de şuradan düzgün atlar seçin ya. Adama bak, adam A F K. Ay, İnanamıyorum ya. Ya tek geliyorum arkadaşlar. Ya da arkadaşlar geri geldim hemen. Sinirim bozuldu. Ah. Eksi altı ne demek ya? Bir de Shelly'm var. E, rütbe yirmi beş. Anla maça girdiğimi bir düşünsenize. Kaybediyorum, eksi on falan yiyordum. Düzgün oyun bak ne olur. Ya bir video, şu videoda da bir kızmasam, vallahi bir sinirlenmesem var ya. Mutlu olacağım ya. Atsana oğlum. Hadi yeneriz ya. Bak ne olursun hadi. Hadi bak ne olursunuz. Ya bak hayır, bak ne olur. Tehlikeli bir alanda.
Tamam topu. Ben şuradan şöyle giderim. Ya da oyalıyorum. Atsana. Gol sizde. Gol. Sizde mi? Hadi bir atsanıza. Gol minnoş attı. Atsana. Ya yapa ya şu mortisleri çok gıcık oluyorum ya. Hava atayım derken maçı kaybettiriyorsunuz var ya. Vallahi sinirim bozuluyor. Asabım geriliyor ya. Al. yirmi saniyede geldi, gol at. Neyse dur. Şuradan ben şöyle. Süper. E, bu maçı da kazandık. Süper. Süper. Evet abicim süper. Şöyle bakayım da en yüksek. Ee, bir de Shelly'm var. Şöyle göstereyim size. Ben de Shelly bir de yıldız gücünü de çıkarttım. Şöyle. Artık power play'lerde Shelly ile oynuyorum. Tabii eksi yedi. Shelly ile Türkiye sıralamasına girmeye çalıştım bir keresinde. yedi yüz otuz dört kupadan bir türlü yükselemedim ya. Şöyle dur bir dakika, savaşçılardayım ben size. Şöyle diye. Evet. Ee, sonlarda kaç kupaydı? En son yedi yüzlerde falan da adam. Bakayım. Almış mı? Oo, oo, bayağı düşmüş. Oo süper. Aa, süper. Abicim süper. Son ikisi kaç kupa peki? sekiz yüz seksen beş kupa yani alabilir, yani yapabilir. Hemen geliyorum arkadaşlar. Sinirim bozuldu. Evet arkadaşlar geri geldim şimdi. Devam edelim şöyle. Oynaya tekrardan tıklayalım. Video sekiz dakika olmuş. Galiba son bir maçta atarım. Ne düşünüyorum? Sizler de hemen abone olmayı unutmayınız. Bakın. E, elli aboneye ulaşıyoruz. yüz aboneye özel e, bir, bir şey yaparım artık. Ne isterseniz. Cidden artık e, kaç aboneydi? Ha, elli abone artık ne isterseniz onu yaparım. Ama pek fazla şey e, standartlarıma uygun bir şeyler belirleyin. Yani öyle abidik gubidik şeyler yapmayın ya. Oha kaleden döndürdük. Abi yok ya. Hayırlı yok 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 hayır yok ya.
Yanlış yapan sizsiniz. Bana ne kızıyorsunuz? Allah, adamlar oynamayı bilmiyor. Ve abi yok ya. Boruto. İnsanın asabını illam da bozacağınız ha. Oo. Byron da hiçbir şey. Ee, şöyle bir maç daha atayım, kim olsun. Kaç tane karakterim benim? bir, iki, iki, üç, dört. on sekiz tane karakterim bir miymiş bir de. Sizinle bir elde Genie ile oynayalım şöyle. Tek hesaplaşma bulduk ve kıtlıktan. altmış altıncı kadem, kademedeyim. Tabi mega kutular bir şey çıkmaz ki yani bana. Ee, ve e, burada bu bonus büyük kutuları biriktireceğim. Ee, altmış aboneye veya yetmiş aboneye falan ulaştığımızda bu büyük kutularımın hepsini açacağız. Yani kutu açılımı yapacağız. Ve sizin de e, istediğiniz taktikleri yorumlarsınız. Ben de belki yapabilirim. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dur ya, ben bir maç atayım. Sizi mi kıracağım? Cinis olmayanlar bunu dinle, izlesin. Cinis olmayanlara sesleniyorum. Cinis olanlar sussun ama izlesin bence de ya. Yani Cin o kadarcık iyi bir karakter değil ya. Ben ne kadar aptalım. Şuradan abicim yalnız var ya. Seviye kaç ya? Abi Brock var. Evet. Şöyle altı tane. altı tane. Arkadaşlar e, şeyleri doşlamakta, vuruşları doşlamakta benden iyi hiç kimse yok bence. Mesela bir Piper'ın vuruşları vardır. Mor cennet açarız. Arada sırada kapışırız insanlarla. Piper'ın vuruşlarından çok iyi kaçıyorum. Şey vuruşu var ya, e, güdümlü mermi vuruşu. Ondan bir daha iyi kaçabiliyorum. Onu da söyleyeyim. Abi de e, I D'mi veririm maçtan sonra. Oradan bakın. İsteyenler gelsin ve satarız. Dediğim gibi. Yani olay. Yeah. O Bellerin kupa kazandım. Var mı böyle bir şey? Yok. E, I D'm şurada arkadaşlar. Y, Y iki, Y falan. Oradan bakarsınız, videoyu durun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ve bu taktik doğruymuş. Saat gece üçte eğer oynarsanız savaş topunda kasabiliyorsunuz. Görüşürüz.